Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Valorant'ta Ölüm Kalım Savaşı oynuyoruz. Ölüm Kalım Savaşı'nda bakalım neler olacak. O zaman hadi videomuza geçelim demeden önce şunu demek istiyorum ki daha fazlası için arkadaşlar 4 like gerekiyor.
Karşılaşma buldu.
Ay 4 like istiyorum. 4 like de devam gelecek. Hadi o zaman geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik.
Kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hadi ısınalım bakalım hadi. Niye öyle şey yaptım inanın ben de bilmiyorum. Aslında sağ... Ya elimde silah yoktu.
Allah Allah Allah.
Aa, tamam, intikam alındı.
Okay.
Ya.
Ayak uydurun gençler.
Hadi bakalım.
Savaş.
Acımıyorum.
O iki tane adam vardı. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Da şu kraldan benim kafama takıldı ya. Şu Eren denen kişi. İntikam alayım da ben şundan bir. Bakalım. Canım yok, canım yok, bakamam. Şuna bakabilirim. Arkadan gelmesi almıştım. Arkadan gelmesi. Ha, bıçak can değil mi o? O küçük. Ha. Eren. Aynen. Sesimi duymuş şerefsiz. Ha, almalıyım seni ha.
Hedef yerde.
Aman vuramadım ya. Çok saçma hareketler yaptım. Tamam, Kralenden şeyimizi aldık arkadaşlar, intikam alındı.
Ya vuramadım. Göğsüne vurmuşum. Allah Allah. Başla.
Allah Allah Allah.
Ya elime silah almadan ölüyorum. Bu Eren iyi oynuyor ya arkadaşlar. Ben burada hiç alıştırmadan girdim. O yüzden biraz kötü oynuyor.
Ulan sen de s**.
Abi bu jet neymiş be ya? Kill alamıyoruz beyler.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar şaşırıyorum ya. Çok kötü bir harita.
Ulan sen de s**.
Yürü git. Hayır hayır hayır. Abi bak ya pezevenk. <laughs> Arkadaşlar kafadan hep tek yiyorum ya. Soldan da vurdular. Her yerden vuruyorlar.
10 öldürme kaldı. Ezip geçiyor.
Ah be abi. Eren'den intikam alındı beyler. Rezillik ya. Bu Omen arkadaşlar headshot da iyi ya şerefsiz. Annemi.
Sen ne yaptın ya?
Ne yaptın oğlum sen ya? Altıma ettim oğlum, sen ne ara geldin be ya? Yok abi. Bunlarda bir şey var.
Allah Allah Allah.
İmkansız be ya.
5 öldürme.
Ananı bacını karını abini.
Yok amına.
Ya sen de beni böyle yakalıyordun. Ya seni vuracağım. Dur. Allah. Kile 5. olduk. Güzeldi. Neyse, daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.